Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, dün yağmur yağıyordu. Bahçeye geldik, kuşlar uçuramadık. Bugün hava güzel. yirmi beş Kasım Perşembe. Bunlar bahçede havaya verdiğim yavrular. Evet, şöyle iki tane dumanlı kirli var. İki yanar döner var. Ee, bir Arap ayna kuyruk var. Bir Arap takkalı var. İki tane de gök takkalı var. Yalnız şu gök takkalı iyi büyümedi. Ona sadece taklayı çevirttireceğim. Ee, şunları da bahardan beri uçurdum. Yani beş kanada kalmış. Arap. Şunun ekeliğine bakacağız. Bunun yavrusunu aldım. Şu Arap erkeğin. Kendisi uçtu, oynadı. Ekeliğine bakacağız. Yani şimdi onu yeni yeni böyle perdahlatıyorum. Havada yeni yeni böyle kalkıp iniyor. Beyaz burada çıkan bir yavru. O da başlamış. Perdahını almış bir yavru. Yavrularda bir kırılma oldu. Şu çok kötüydü, şu dumanlı kirli. De kendine gelmiş. Tedavisini yaptık. Bu şekilde. O Arap erkeğin burada yavrusu var şimdi. Yavrusunu da getirdim. Evet arkadaşlar, bugün size kısaca tepe takla ve e, kuşta göbek salmayı anlatacağım. Yusuf Şeker arkadaşım e, geçenlerde sorduydu. Çoktan beri aklımda. Bu konu hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Yani bildiğim kadarıyla. Evet, bu da iki yaşında bir dumanlı kirli erkek. Dün uçuramadım. İki gün üst üste uçurdum. Dün yağmurdan uçuramadım. Ham bir kuş. Yavruluğunu çok beğendiydim. on beş dakikadır uçuyor. Geçen sene ekeliğinde de çok güzeldi. Ama yere gelmedi. Hep üstten aldı. Ama çok güzel bir taklası var. Tekrar getirdim. Tekrar uçurayım. Burada da iki erkek kardeşi var. Biri bu. Biri bu. Bunlar da kanat bekleyen erkekler ve damızlık, buranın damızlık erkekleri. Mesela şu yavrunun videosunu çekmiştim. Beyaz e, yavrunun. Erkek bu yavru. Evet, bu da bizim Hamza'nın kuşu. Geliyor buraya oynuyor. Gerçi o kuş da bizim kuşların akrabası olduğu için akrabalarını ziyarete gelmiştir. Evet arkadaşlar, bu yavruları da yeni getirdim. Şu sarı yavruyla üstteki gök kırganat yavru kardeş. Evdeki o limon sarıların e, gök erken yavrusu limon sarı dişiyle. Bunların annesi bizim e, Mustafa Köken kardeşimin kuşu. Onlarla bir koalisyon yaptık. Şu kirli evde videosunu çekmiştim.
Ee, videolarımızı takip edenler bilir. beş altı tane de yavru var ayrıca. Şimdi şöyle göstereyim. Şu dişi, taklalı dişi geçen sene kışın videosunu çektiydim, attıydım bunu. Ee, videosunu. Dışarıdaki Arap erkekten e, daha demin gösterdiğim erkeğin eşi. Burada bir de yavruları var. Şu en üstteki yavru. Ee, arkadaki yavru. O da onların yavrusunu da uçuracağım. Evde dün gösterdiğim videoda bir Arap'la yanar döner yavru vardı. Onlar da bunların yavruları. Yani bunlardan iki takım aldım. Şu dişiyi getirdim. Ekeliğine uçuracağım. Ama hiç havaya vermedim. Bu ilk defa uçacak. Yani sıfır. Hiç uçmamış kuş. Bunlar da kanat bekleyen yanar döner akkuyruk var burada. Uçuracağımız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim bu kadar. Anlatacaklarım. Arkadaşlar şimdi bu tepe taklası kuşta çok önemli. Bu kupa tüzüğünü hazırlayan ustalarımız ona ekstradan bir puan vermişler. Yani normal takla bir puan, tepe taklası beş puandır. Yani tepe taklanın ne kadar önemli olduğunu, hani iyi kuşta olması gerektiğini, artı bir meziyet olduğunu e, göstermek için ekstra bir puan vermişler. Ayrıca taban taklası da e, bir tık daha kıymetli. O da on puandır bizde. E, tüzükte. Yani o da çok kıymetli bir takladır. Tepe taklasını vuran kuş genelde hep aynı mesafeye gider ve bağladığı noktada tepe taklasını bağlayarak gider. Ee, bu şekilde olan kuşlar daha istikrarlı, yani sürekli oyunların arasında ciddi bir mesafe farkı olmaz. Yani öyle üç beş metre bir anca bir fark eder tepe taklasını vuran kuşta. Tepe taklasından sonra e, göbek salma dedikleri bir olay var kuşçu camiasında. Bu göbek salma e, çoğu kuşçu da e, istemez, sevmez. E, yani haklılardı. E, çünkü bu ensesi üzerine oynayan kuşlar, e, taklası da az olan, yani perdahla giden kuşlar zorlar zorlar zorlar, en sonunda bir tane vurur. Ondan sonra da gittiği mesafenin yarısı kadar kendini aşağı bırakıverirler. Ona göbek salma diyorlar. Tabi bunu yapan kuşlarda da takla da azsa, yani bir iki taklayla gittiği mesafede yirmi metrenin üstüyse zamanla bu hayvan boşalıyor. Daha önce de anlatmıştım arkadaşlar. Boş konan kuşların meziyetlerinde bu da var.
Orada da anlatmıştık zannedersem. Ee, bu şekilde oynayan kuşların sonu cacık olur. Ama taklayla gidip yüksek uçan kuş e, tepe taklasını bağladıktan sonra düz bir şekilde devam eder. Hafif hafif yükselir. Ha belki bir iki metre, hani hayvanın yorgunluğuna göre belki bir iki metre kendini aşağı bırakabilir. Aşağıdan uçabilir. O da yorgunluktan kaynaklanır. Ee, tepe taklasının e, şeyi budur. Göbek salma dedikleri olay budur. E, kuşçular pek tutmaz. O da bu konan kuşların yüzünden tutmaz. E, yani göbek salmayı. Zaten Yusuf kardeşim de göbek salmayı sorduydu. E, bir de şeyler sevmez bunu. Sivaslılar. Sivas kuşu besleyen arkadaşlar e, buna çok dikkat ederler. Onların kuşları yediye beş geçe oynar diyorlar ama yediyi çeyrek geçe yirmi geçeye kadar gidiyorlar. Oradan düz uçuyorlar. Onların kuşlarında göbek salma olmaz. Yani olmaması da gerekir zaten. <laughs> Düz gidiyor. Düz fışkırıyor, yatay gidiyor. Ee, bir, bir şey de onların, yani bu tabii onlar bu konuyu çok ele alırlar. Sivaslı arkadaşlarımız, kuşçu arkadaşlar. Yani hemen hemen her muhabbette de dile gelir. Tepe taklasına şimdilik aklıma gelenler bunlar. Başka ne söyleyebiliriz? Yani aklıma bir şey gelmiyor. İşte bunu bir aslında böyle daha bir programlayarak doğaçlama değil de bir video yapsak daha iyi olabilirdi belki ama gerçi bu kadar. Yani bunun daha üstüne ne konulabilir bilmiyorum yani. Benim bildiğim bunlar. Yani şu anda aklıma gelen bunlar. Evet, videomuzu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar bu videoların daha çok insana ulaşması için bu şart. Ee, maalesef böyleymiş. Yani bazı arkadaşlar o beğeni tuşuna basmakta imtina ediyorlar. Yani elinize yapışmaz arkadaşlar. Yani beğenmeseniz de beğenin de belki bir faydalanan olur. Siz daha iyi biliyorsunuz, biliyorum ben bu konuları. Ee, kuşçuluğu da daha iyi biliyorsunuz. Sizde daha iyi kuş da var. Ee, onu da söyleyeyim. Yani biraz onur edeyim de bari beğenin. Bizim beslediğimiz kuşlar karga. Simsiyah kuşlar. Evet arkadaşlar, tekrar iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.